Otizmli oğlu için kapı kapı dolaşan bir anne.
Konuşma yokken Mete şu an herkesle konuşuyor.
Yöresel serpme kahvaltısıyla Londra'nın kuzeyinde parmak ısırtan lezzetler.
Talebi üzerine biz de kahvaltı koymayı tercih ediyoruz.
Güzellik uygulamalarında indirimler başladı.
120 poundluk olan mezoterapi 100 pound şu an.
Excel fuar alanında öne çıkan Türk firması.
Online sipariş sistemini hem de kartla ödeme sistemlerini tanıtımını amaçlamakta.
Son teknolojiyle üretilen pencere ve kapı sistemleri.
Herkesin istediğine göre istediği model yapabiliyoruz.
Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Yelda Tayyareci'den uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı.
Sağlıklı, kaliteli ve uzun yaşam.
Komedyen Olgu Şahin Londra'da ikinci gösterisini düzenledi.
Onların aşina olduğu şeyleri anlatıyorum.
Londra Aktüel, Salı akşamı ATV Avrupa ekranlarında.